Merhaba efendim. Evet, bugün e, çiçek aranjmanı nasıl yapılır? Yine bir siparişimiz var. Küçük de olsa bir aranjman yapıyoruz. İlk önce şöyle yapalım. Oasisimizi saksımıza koyduk. Gördüğünüz gibi. Suyunu tam aldırdık. Ve şimdi yavaş yavaş aranjmanımızı yapmaya başlayalım. Yapraklarımızı her zaman olduğu gibi temiz bir şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi efendim. İlk önce bu tek yönlü olduğu için yaprakları biraz geriden atıyoruz. Ve yanına bir tane de attık. Ve aranjmanımız daha şekilli olacağı için evet, gördüğünüz gibi bir yaprak da buraya attık efendim. Evet, bir yaprak da yaptık. Evet, starliçe yaprağımızı yerleştirdik. Sonra aksesuar olarak bu yapraklarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi efendim. Bunları böyle uzun bırakıyorum ki sonra bunları çiçeğin şekline göre bunları bu şekilde rulo haline getirebiliriz. O en son aşamada. Biz şimdi bunu böyle yaptık. Ve sonra bir adet Kazablanka. Kazablanka'yı biraz daha uzun bıraktık ki çiçekleri açtığı zaman aranjman açısını daha iyi gösterebilsin. Kapatmıyoruz. Evet, bir dal daha yine lilyumumuzu aldık. Bunu da tam bu şekilde evet ayarladık. Evet. Şimdi ben burada sarı, beyaz ve kırmızı olarak renkleri öyle tercih ettim. Tabii siz kendi zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Bu çünkü sipariş bu renk tonları üzerinde olması istendiği için biz de aynı renkleri çalışmaya gayret ediyoruz. Her zaman için de müşterinin tercihleri bizim için daha önceliklidir. Çünkü zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Aynı zamanda ne yapıyoruz? Sarı pişmelerimizi, krizantemlerimizi yavaş yavaş yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi efendim. Mümkün olduğu kadar kazablankaları kapatmıyoruz. Kazablankalar kapandığı zaman ve çiçekleri de vururken Renkleri önceliği olsun. Ben burada beyazın daha öne çıkmasını istediğim için sarıların arasında beyazı ön plana çıkartmaya gayret ettim. Evet, bu şekilde bu kısmın pişmelerini attıktan sonra ruskoslarla aralarına yeşillendiriyoruz. Bundaki amacımız da sarıların daha ön plana çıkmasıdır. Renkleri boğmadan. Zaten aranjmanın özelliği renklerin daha ön plana çıkması ve karışık renklerin birbiriyle uyumunu sağlamasıdır. Evet, yine devam ediyoruz efendim. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bir tane orkide, kesme orkide. Bunu tam böyle ortaya atıyorum ki daha ön plana çıksın. Evet. Onun yanına da ne yapıyorum? Hemen bir tane sarı orkide atıyorum. Ve sonra gördüğünüz gibi beyaz biçmeyle bunları ayrıştırıyorum. Şimdi burada bizim iki tane yaprağımız vardı. Bunları birleştiriyorum. Bir bant yardımıyla gördüğünüz gibi efendim iki yaprağı birleştirdim. Başla. Ve sonra gördüğünüz gibi biçmemizi yerleştiriyorum. Ve demir otlarıyla beraber ne yapıyoruz efendim? Bunları bu sefer de yaprakları daha ön plana çıkartmak için. Şimdi bu tarafa dik ayarladık. Burayı biraz daha yatık ayarlayacağız. Onun için de yeşilliklerin yardımıyla, demir otunun yardımıyla ne yapıyoruz? Şimdi buradan orkide ile bağlantıyı kesmemiz lazım. Onun için de araya yeşillik kullanıyoruz yine. Burada da amaç orkidelerin daha ön plana çıkması. Şu kapadan uzunlukları alıyoruz.
Evet efendim. Yine burada da yine beyaz biçmelerle hem yaprakların daha ön plana çıkması hem burada da tam aksine yeşilliğin ön plana çıkmasını sağlıyoruz. Buradaki konseptimiz neydi? Çiçeklerin ön plana çıkması. Buradakilerin de yeşilliklerin ön plana çıkması. Zaten aranjmanın özelliği de bu. Evet. Buradan ne yaptık efendim? Güzel bir şekilde beyaz biçmeleri ön tarafa getirdik. Yeşillikler orta planda. Evet. Şimdi efendim ruskoslarımızda, ha, şurada bir tane daha vardı. Bu sefer de buradaki konseptle buradaki konsepti ayırmak için ne yapıyoruz? Beyaz biçmemizi kullanıyoruz. Evet. Şimdi burası böyle kalsın. Şimdi efendim araya ne yapıyoruz? Ruskoslarımızla garnitürü biraz daha ön plana doğru taşıyoruz. Dediğimiz gibi buradaki önceliğimiz neydi? Dik olması. Burası da daha ön plana. Ben bu konsepti böyle ayarladım. Tabii siz kendiniz, kendi zevkinize göre bunları bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, şu fazlalıkları biraz alıyoruz. Çok da dışarı çıktığı zaman benim pek hoşuma gitmiyor. Bu yapraklar yine kalsın. Arka kısmını da yine kullanacağız. Evet. Bir yaprak da buraya atıyoruz ki bu yaprakları da buraya atmamızın amacı buradaki konseptle buradaki konseptin birbirine uyumunu sağlamak. Gördüğünüz gibi sonra ne yapıyoruz efendim? Araya cipso, yani halk arasında e, gelin tacı, gelin çiçeği de deniyor. E, ağlayan bebeğin gözyaşları da deniyor. Araya konseptimizde ne yaptık? Biraz daha orkidenin ön plana çıkmasını sağlıyoruz. Evet, görüldüğü gibi buradaki konseptimizi tamamen yeşilliğin ön plana çıkması. Bunu da yaparken en son rutujlarımızı yaptıktan sonra son şeklini yavaş yavaş veriyoruz. Evet, ne demiştik? Burayı beyaz olarak ayarladık. Ve beyaz cerbelerimizi yan kesiyoruz her zaman için altına. Evet.
Bu uzunluk kısalığı genelde e, hep düz yapılır ama biz de bu sefer de ne yapıyoruz? Cerbelerin daha ön plana çıkmasını sağlıyoruz. Göz aşinalığını öldürmek için. Evet. Dört renk kullanmışım. Bu beşincisi oluyor. Biz genelde çiçekçiler genelde hep tek renk üzerine çalıştığımız için çift rengi pek tavsiye etmiyoruz efendim. Tabii o da ayrı bir ders konusu. Bir dahaki derste e, renkler üzerine de bir ve sayılar üzerine de bir dersimiz yine olacak. E, tabii biz bu işi profesyonel yapmasak da el yeteneğimizle, görsel yeteneğimizle e, en azından yeni başlayanlara ve bu işle uğraşanlara bir nebze de olsun bilgi e, vermesini sağ, e, sağlıyoruz. Tabii yine bir dersimiz de olacak. O dersi de eğer kaçırmazsanız memnun olurum. E, çiçekleri alırken nelere dikkat edilmesi gerekir? Hangi çiçekler alınması gerekir? Ve nasıl çiçek alınması gerekir? Onlar da ayrı bir konu. Evet, kırmızı cerbelerimizi şimdi ne yapıyoruz? Burada yeşillik alanımız vardı. Burayı da komple kırmızı konsept üzerine ayarlıyoruz. Ortada yeşilliklerimiz kalacak şekilde. Evet, görüldüğü gibi. Buradaki yeşilliğimizin ana teması rengin daha ön plana çıkmasını sağlamak. Evet, görüldüğü gibi efendim. Evet, son aşamada. Evet efendim. Ee, evet, dediğimiz gibi burada da yine bir yeşilliğimiz kalmıştı. Bunu da ne yapıyoruz? Katlıyoruz ve ufak bir zımbayla e, ayarlamış oluyoruz. Şimdi efendim aranjmanımızın arka kısmına geldik. Görüyorsunuz burası açık kaldı. Orayı da yine demir otlarımızın vasıtasıyla e, kapatıyoruz. Bundaki amacımız burayı hem çirkin gözün, e, görüntüyü engellemek, aynı zamanda kullanmış olduğumuz çiçeklerin dallarının kırılmasını engellemek içindir. Yatmasını önlemek içindir. Burada ne yapıyoruz? Evet. Desteğimizi veriyoruz.
Yaprakların yana yapmasını engellemek için. Evet. Yine bir dersimizin daha sonunda aranjmanımız son haline gelmiştir efendim. Ee, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ee, herkese sevgi dolusu hayırlı günler diliyorum. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.